Sen nereden geliyorsun bu saatte böyle?
Sıraç abimin yanındaydım.
Ona abe deme artık. Ona abe deme. Onun haberi yapanlara.
Ana bak yeter artık. Bu kadar olaydan sonra hala aynı dava, aynı dövüş yeter.
Nesi yeter ha? Nesi yeter? Siz kendi ananızı babanızı karakollara düşürün. Onca müdafaa ettiğiniz Hayat Hanım daha ilk sabahta çark etsin konağının yolunu tutsun. E herif öldü nasıl olsa kalır mı burada?
Hayat gitti mi?
Gitti.
Hayat o eve geri mi döndü?
Ha geri döndü.
Evet, geri döndü. Hem de kendi ayaklarıyla geri döndü. Eğer inanmıyorsan bak anasına sor. Cennet!
Ya sen niye hemen kendini atıyorsun ortaya? Niye kavgaya yer arıyorsun Şirin? Ya nasıl haliniz var bu kadar kavgayı taşımaya anlamadım gitti. Sen bir çekil bakayım.
Zeliha, sen kimin kızısın Zeliha ben anlamadım. Babasının evinden fıça mıdır nedir oradan mı getirdi seni cennet?
Ya ana,
Heh.
beni bir piç etmediğin kalmıştı.
Heh. E vallahi benim kızım olsam başka türlü olurdu. Kız kardeşine de dil uzatma. Bak Zeliha, eğer bizi beğenmiyorsan, aha kapı orada, yol orada. Buyur. Yürü kız.